Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber Car Simulator ikiye başlıyoruz. Şimdi devam ediyoruz daha doğrusu. Bugün yeni bir araba almaya gideceğiz. İki tane araba kalmıştı. Onları şimdiden almayacağım. Bir de modifiye etmek kaldı. Modifiye edeceğim bir de onları. Önce bir bakalım. Nerede abi? Dur, burası değil. Buraya hemen bakmayacağız. Şuraya bakacağım. Burada değil. Burada mı? Burada değil. Bu arabalar bu arada paralı, gerçi paralı arabaları almayacağım zaten. Burada değil, oyun parası için ve kardeşini al. Bunu da al. Burada değil. Burada, burada zaten olmaz. Allah, niye işaretledim, dur. Burada mı? Ha, şuradaymış. Neredeydi, bu mu? Bir bakayım. Şu mu? Heh, burada. İki tane araba var. Biri bu, biri bu. Hadi başlayalım. Gidelim almaya. Siz hemen aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri de açın. Belki videolar gelmeyebilir. Belki de gelebilir, bilmiyorum. Ben okuldayken videolar gelmez zaten. Yatılı, yatılıya gideceğim zaten. Haberiniz olsun yani. Allah. Abi ne oldu demin? Araba uçtu herhalde. Uçuyor herhalde. yetmiş sekiz liramız oldu beleşine. Ne olacak yani? Az. Tamam. Tam arabadan çıkalım. Şimdi bugün yeni arabamız bu mu? Yok, bu olmaz. Bugün yeni arabamız burada. kırk bir liraya mı? Lira, lira, lira işte lira işte nasıl desem liralık işte. kırk bir T L Çağ diye bir tane araba markası var. Gerçekten de nasıl bilmiyorum. Gerçekten adı nasıl bilmiyorum da. Tekeri var, lastiği. Motoru var. Öncekiler görmesin diye yapmış herhalde. Bagajımız var geniş. Bu mangal şeyine benziyor. Mangal yakarken hani oluyor ya, ona benziyor sanki. Neyse, geniş bagajımız var işte. Benzin doldurma alanı var şurada. Arabanın kapısı var. Arabanın, arabaya binelim.
Arabanın iç kısmı bu şekilde. Gördüğünüz gibi direksiyon var. Hız, hız göstergesi falan var. Şu üç tane vites mi bu lan? Bunlar üç tane vites galiba. El freni. Arka koltuğu biraz görebiliyoruz. İşte bildiğin yanında da bir tane koltuk var. Multimedyamız var. Bu da cam zaten. Açıyorsun kapatıyorsun. Ben bu arabayı abi ben bu arabayı satın alıyorum. Aldım gitti. Şimdi bir sürüş testi, iki tırmanma testi, üç dur. Bir sürüş testi, iki tırmanma testi, üç de fren testi yapacağız. Abi polis niye çıkıyorsun ya, Allah Allah. İş birazcık daha mı birazcık daha mı düzenlen düzenlemişim daha mı düzenlemişim bilmiyorum ama neyse. Şu polis çıkması olmuyor arkadaşlar ya. E çok yavaş araba bu arada, haberiniz olsun. Onun için yedek bir tane garaj alacağım. Bir tane araba daha alacağım çünkü. Heh, o uçtu bak, görüyorsunuz. Hatta modifiye işini de mi yapsaydım? Neyse modifiye ile beraber çekeriz belki videosunu. Şu an otuz yedi liramız var. Neyse fazla oyalanmayalım. yedi tane kartımız var zaten, paramızı almasın da polis. En azından yani. Hadi şöyle şuradan bir tane vuralım. Neyse olmadı. Hadi. Kaç basıyor? Tam hızını göreme, görebilmek için zaten göreceğiz. Maksimum ben yüz elli diyorum ama görebilecek bir şey gibi gelmiyor bana göre sanki. Ufak kasmalar insan yaşandı yani. Yaşandı işte. Tam hızına bakacağız. Fren testi, tırmanma testi yapacağız. Bakalım geçebiliyor mu? Tamam gelsin. Şuraya kadar gelecek. Hoppala, tamamdır. Hazır mısınız arkadaşlar? Like'lar ve aboneler arttı mı? O zaman başlıyoruz.
E, çok yavaş gidiyor ama. Neyse, çok eski bir araba gibi değil ama yani. Tamam. on beş polis geldi. Allah. İki tane polis mi çıkıyor? Daha mantıklı. Allah senin belanı versin polis var ya. Senin yüzünden yakalanıyor, yakalanıyoruz az kaldı. Ya da aman. Heh, menü yap çıktı araba. Tam uzun görecektik, polis yakaladı bizi. Allah kahretmesin. Neyse en azından sürebildik. Neyse fren testi yapalım. Buradan mı başlıyoruz? Buradan başlıyoruz zaten. Şu sondaki ağaca kadar. Ağaç çok daha doğrusu lan burada. Bir kere de polis çıkıyor ya. Oh oh. Hadi. Abi helikopter niye gidiyorsun Allah Allah. Uçan da bari bizi niye uçurtmuyorsun? Onu anlamıyorum. Neyse boşver. Bakın şu ağaca kadar dur. Dur. Mesela göstereyim. Şöyle çıkalım. Bakın bu araba şu araba başlayacak. Şu ağacın orada eğer geçebilirse buraya kadar çıkıp buraya geçerse vallahi olmadı. Geçmezse tamamdır. Olmadı. Heh. Bakacağız. Bu ağacı geçecek mi? Bilmiyorum, geçemeyebilir. Şimdi bir bakalım. Tam hızını göremeyiz ama fren testine geçtik yani. Hadi. Bir kere de polis çıkmayı verseymiş de olacaktı yani. Hep polis çıkmasın ya. İki tane polis başıma geldi yani.
Hadi bakalım. Şuradan da başlayacağız zaten. Şuradan başlayalım. Tamam, buradan başladık. Hadi bakalım o ağacı geçecek mi, geçemeyecek mi bilmiyorum, bakacağız. Hadi bakalım hop. Duracağım zaten, önceden duracağım. Durmayı da bilirim belki, bilmiyorum. Ya abi niye çıkıyorsun ya? Oo. Abi polisten de kaçış yapamayız ki. Şöyle aradan dolaştırsın. Hala arkada abi polis peşimi bırakmıyor ya. Şuna bak ya. Şuna bak. Semih arabanın içine gireceğim, dur. İçinde insan yok, bir şey yok. Arabasının içindeyiz şimdi. Ha, böyleymiş polis arabası normal olarak. Neyse biz çıkalım polis arabasının içinden. Ve biz geri dönelim. En azından öğrenmiş olduk yani. Neyse arkadaşlar, sürüş testini yapabildik mi bilmiyorum. Fren testini yapamadık. Yine polis çıkıyor ya. Abi bu polisler niye çıkıyor ya? Neyse. Tırmanma testini yapabiliriz değil mi? Yani yapmaya da gerek yok. Bunun modifiyesi belki gelebilir arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu polisler yüzünden yapamadık. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye. Bye.